Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Holding kategorisinde trend takibi yapmaya devam ediyoruz. Yine 9 adet hisse ile karşınızdayız. İlk hissemiz Marka. Marka hissemizin grafiğini açtık. Grafiği hakkında bir şeyler söylemeden önce yasal uyarıda bulunalım. Al, sat, tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz yasal uyarı metnimizin tamamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Hissemiz ne demiş arkadaşlar? Normalde hissemizin son sinyali aslında sat sinyali şeklinde Mayıs'ın 14'ünde gelmiş. O günden beri hissemiz düşüş içerisindeymiş. Ta ki Cuma gününe kadar, hatta Perşembe gününe kadar. Perşembe günü bir yeşil yakıyor, yukarıya hacimli gidiyor. Fakat sonra tekrar geri salıyor. Bu hissemiz biliyorsunuz arkadaşlar, satın alınırken de diğer hisselerimizden farklı. Gün içerisinde aldıysanız gün içerisinde sanıyorum ki satılamayan hisseler arasında. Neden bu şekilde? Çünkü çok hızlı değişimler gün içerisinde yaşanabiliyor hisse içerisinde. Yani çok hızlı bir şekilde %5 yukarı, %5 aşağıya inebilen bir hisse arkadaşlar. Ne yapmış? Perşembe yeşil yakıp aşağıya inmiş ama nihayetinde çarşambanın kapanış seviyesinin üstünde kapatmış. Cuma ne yapmış? Cuma'da yine çok yukarılara gitmiş. Hem perşembenin tepe noktasını hem de perşembenin kapanış seviyesinin üstünde bir kapanış yapmış. Bir al emaresi, al sinyali oluşmuş mu? Evet, çok cılız da olsa beyaz çizgimizin üstüne kalın mum ile çıktığı kadar bir emare oluşmuş. Muhtemelen yukarıya doğru gitmeye devam edecektir diye düşünüyorum. Ama endeks zorlayacak mı? Evet, endeks zorlayacak. Endeksten dolayı da belki de tekrardan aşağıya inip nereye gelecek? 47,66 seviyesine gelecek. Yani hissemiz endeksten destek bulursa artık yukarıya gitme vaktim geldi benim demiş ama endeksten destek bulamazsa tahtacısının desteğine ihtiyaç duyacak. Bakalım nasıl ilerleyecek hissemiz. Normalde yukarıdaki iki adet beyaz çizgimiz var. 55.85, 53.68. Oralardan tepki alıp yukarıya gitmesi bekleniliyordu. Ama hissemiz daha da aşağılara gitti. Daha da düşer mi? Yani dediğimiz gibi yukarı dönmüş gibi duruyor. Hemen diğer hissemize geçelim. Diğer hissemiz Ostim. Ostim Endüstriyel Yatırım hissesi ne yapmış? Son sinyali sat sinyali şeklinde oluşmuş. Mayıs'ın 8'inde oluşmuş. Daha sonra bir miktar aşağıya, sonrasında da yataya bağlamış. Fakat Cuma günü kapatmış olduğu seviye daha önceki seviyelerin altında bulunduğundan dolayı arkadaşlar düşüşümüz devam edebilir. Nereye kadar? 3,86 ya da 3,77 seviyesine kadar düşebilir. Yeterli görmeyecek olursa 3,34'e de dokunabilir hissemiz.
Bir sonraki hissemize geçtik. Polho, Polisan Holding hissesi. Polisan Holding'de endekse rağmen yukarıya doğru bir trend halen geçerli konumda. Ama tabii bu beyaz çizgimizin altına her inişte bir tehlike çanı çalıyor. Şu anda var mı? Bugünü yani cuma gününü soracak olursak, bu arada bugün günlerden cumartesi, saatlerimiz 12. Tam da sınırda kalmış. Yani 19,30 seviyesinin altında kalın mum ile biraz hacimli kapatacak olursa aslında sat sinyali oluşacak. Yani 3 gün önce de aslında oluşmuş ama 3. indikatörümüz bu pembe ok burada belirmemiş. Hem çarşamba günü hem de cuma günü belirmemiş arkadaşlar. Belirebilmesi için ne gerekli? Muhtemelen hissemizin 18,15'lere kadar veya biraz daha altına düşmesi için 3. indikatörümüzün de sat sinyali yakabilmesi gerekiyor. Şu an için çok büyük sıkıntı yok. Yön halen yukarı kıvamında. Son oluşturmuş olduğu tepe noktası olan 19.30'un üstünde gün kapatmış mı diye bakıyorum. Gün kapanışı yapmış. Yani yukarıya gitmemesi için şimdilik bir sebep yok gibi. Ama işte sebep yok derken endeks aslında en büyük sebep ama buraya dokunmamış. Burayı yakmamış. Neyse, İşbir'e geldik. İşbir Holding'de hissemiz son 2 gündür yükselişte. Ama bu hareketin aynısını daha önce yapmış mı? Evet, daha önce de yapmış. Burada da yapmış. Burada da yapmış. Yani şurada da yapmış. Yükselir gibi yapıyor arkadaşlar. Sonra kandırdım deyip kaçıp gidiyor aşağılara doğru. Nihayetinde son Cuma gününün dip noktası 75.10, Perşembenin dip noktası da 75.45. Yani hissemiz dibin altında dip oluşturmuş. Muhtemelen 71,38 seviyesini de görebilir. Dedik, geçtik, Verus'a geldik. Verus Holding hissemiz ne yapmış? Gelebileceği en güzel seviyeye, en dip seviyesine gelmiş ve yeşili yakıp yukarıya tırmanışa başlamış. Muhtemelen %10 yapmış. Daha da yükselir mi? Daha da yükselmesini bu grafik yapısına göre bekleriz arkadaşlar. Dedik ve nereye geldik? İhlas'a geldik. İhlas Holding'de durum ne? İhlas Holding'de düşüş devam ediyor. Nereye kadar sürebilir? 2,19'dan 2,12'ye bir dokunuş bekleriz. Dokunduğu zaman yukarı sekme ihtimali de var hissemizin. Dedik ve nereye geldik?
IEYHO neymiş bu? Işıklar Enerji Yapı Holding. Işıklar da genelde iyi seyrediyor. Özellikle geçmişine bakıyoruz. Tavan tavan gittiği dönemler olmuş. Biraz tavan tavan gidenler veya aşırı yükselmiş olanlarda bir FK değerine bakmanızda fayda var arkadaşlar. FK değeri yüksek geldiği zaman ne oluyor? İşte o zaman hissemizin lot fiyatı pahalı hale gelmiş oluyor ve grafikte tehlike arz ediyor. Grafikte de her an ne beklentisi oluşuyor? Kar satışları beklentisi oluşuyor arkadaşlar. Bu hissemizin FK değeri 17 imiş. 17 çok kötü bir rakam mı? Çok kötü bir rakam değil. Ama yüksek mi? Evet, hissemizin normalde FK değerinin 10 rakamının altında olmasını isteriz. Buradaki FK 17 olunca biraz pahalı hale gelmiş. Pahalı hale geldiyse yukarıya çıkmakta hisselerimiz biraz zorlanabilirler. Bu hissemiz son 3 gün yeşil yakıyor ama yukarıya tırmanacak gücü, takati kendisinde olmamış. Şimdi şöyle baktığımızda hissemizin 13.32'den 11.78'e gelme riski olduğunu da söyleyelim arkadaşlar. Tamam, yani güzel 3 kere yeşil yakmış, yukarıya gidecekmiş gibi yapıyor ama hacimlenemiyor. Hacimlenemediği için de tam bir al sinyali yakamamış dedik ve şimdi sıradaki hissemizin adı neymiş hemen bakalım. AVHOL kodlu hissemizin adı da Avrupa Yatırım Holding'miş. Bu hissemizde birkaç gündür düşüş devam ediyor. Nereye kadar düşebilir? Hissemizin bulunduğu yer aslında tam yukarıya dönüş için müsait bir yer olsa da endeks aşağıya gittikçe hisselerimiz de aşağıya inmeye devam ediyor. Nereye kadar inebilir? 36,38 veyahut 34,02 veya son olarak 30,42 seviyesine de düşme ihtimali var hisselerimizin. Daha doğrusu Avrupa Yatırım Holding hissesinin dedik. Bir seviye daha verelim mi? Hissemizin normalde şu doğrultuda gitmesini daha çok bekleriz. Bu sarı çizgimizin seviyesinde. Yani 36,30 seviyesine düşüp oradan tepki alıp yukarıya yönelme ihtimali de var hissemizin dedik ve diğer sıradaki hissemiz LRSHO yani Loras Holding hissesinin grafiğini açtık. Hissemiz ne yapıyor? Şu bitişlerden anlaşılıyor arkadaşlar. Birkaç kere tavan tavan yaparak yukarıya gidiyor. Giderken de önceki zirvesini de aşmayı başarmış hissemiz. Loras Holding diye hemen yine bunda da bir ne yapacağız? FK değerine bakacağız. Niye bakacağız? Hani çok yükselmiş ya. Acaba istikrarlı mı? Kendi desteğiyle mi, kendi gücüyle mi yükselmiş yoksa tahtacının gücüyle mi yükselmiş, ona bakacağız. Evet, bu hissemizde neyi gördük? Bu hissemizde FK değerini normal gördük. İdeal seviyede gördük. FD bölü FAVÖK de aynı şekilde. Çarpanlardan PD bölü DD değeri de çok iyi. Bundan dolayı bu hissemiz bileğinin hakkıyla yükselmiş gibi görünmekte arkadaşlar. Daha da yükselebilir mi? Evet, daha da yükselebilir. Ama RSI seviyesi de 68'e dayanmış. 70'lerde satış emaresi oluşur arkadaşlar. RSI seviyesi 70 ve 70'in üstünde satışların gerçekleştiğini bize genelde söylüyor. Bu hissemiz de her an aşağıya yönelebilir. Şu an bulunduğu yer tam kritik bir seviye 4,80. 4,80'in altında kalın mum ile günü kapatabilirse yarın, yani pazartesi veya salı günü, o zaman hissemizde bir düşüş, bir düzeltme başlamış diyebileceğiz. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz 9 hissenin yeni halini kanalımızın oynatma listesi içerisinde holdingler kategorisi altında bulabileceksiniz haftada bir kere. Bunun dışında kanalımızdaki diğer video türlerine de bir göz atmanızı isterim. Çok düşmüş olan, lot sayısı az olan, sat sinyali veren, al sinyali veren, grafiği cazip tarzda çektiğimiz videolar var. Onları inceleyebilirsiniz. Katıl tarafında da üyelere özel videolarda biz nokta atışı paylaşım yapmaya çalışıyoruz. Kendinize iyi bakın. Telegram hesabınız varsa orada Borsa Treni grubuna gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.